Parkın içine girirler.
Sahil Güvenlik Komutanlığı'na kaçak göçmenlerin taşındığı iki botun Dilek Yarımadası Dipburun mevkisi Milli Park yakınlarında battığı ihbarı geldi. Bölgeye sahil güvenlik ekipleri sevk edildi. 38 kaçak göçmen kurtarılırken 3'ü erkek, biri kadın, 4 kişinin de cansız bedenine ulaşıldı. Hipotermi geçiren kaçak göçmenler ise çeşitli hastanelere kaldırıldı. Kaçak göçmenlerin arasında 3 hamile kadın da vardı. Liberya uyruklu 4 aylık hamile Julia Johnson, 6 aylık hamile Destiny G. ve 8 aylık hamile Hava Johnson yaşadıklarını anlattı.
After they catch us, then we started begging, we started screaming for them to rescue us.
Bizi yakaladıktan sonra kurtarmaları için yalvarıp bağırmaya başladık.
I told them that I'm pregnant.
Ben onlara hamile olduğumu söyledim.
And even them also see my pregnancy because my pregnancy is 8 months now.
Hatta onlar da fark etti. Çünkü 8 aylık hamileyim.
It's big. So they see them.
Sonra gördüm onları.
I told them that I'm pregnant, I have a baby, please rescue me.
Lütfen hamileyim, kurtarın beni dedim. Ama beni dinlemediler.
But they don't have their time. They don't listen to me.
Yunan polisi denizde bana vurup suya itti.
They still push me in the water down the small boat they give us.
I came from Liberia. I used boat from Liberia to Iran.
Yunan polisi geri gitmemizi istedi.
I came from Turkey illegal.
Bizi botlara bindirip suya indirdiler.
After Turkey, I want to try to go Greece.
Telefonları ve paralarımızı aldılar. Bizi kırbaçla dövdüler ve oraya bıraktılar.
But the time I go Sunday, I want to go to Greece.
I came to Turkey because of my mother did not like my husband.
Türkiye'ye geldim çünkü annem eşimi sevmiyordu. Türkiye'ye geldiğimde Yunanistan'a gitmeyi denedim.
But when I come to Turkey, then I take a move to go to Greece.
Ama Yunan polisi bizi suda yakaladı ve bana kırbaçla vurdular.
Then the Greece police, yes, day before yesterday, they catch us in the water.
Sonra acıdan çığlık atmaya başladım.
When they catch us, they said that they will push me back.
Lütfen, lütfen beni öldürmeyin, yüzme bilmiyorum diye.
And as for me, they started use the koboko.
Sonra Türk polisini görüp onlara bağırarak yardım istedim. Lütfen bana yardım edin diye.
They whap me the koboko here, and they whap me here, they whap me here again.
Türk sahil güvenlik ekipleri beni tedavi edip battaniye verdi. Sonra da hastaneye götürdüler.
Then I started to scream. Hey.